Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün MSL Şampiyonlar Ligi maçına başlayacağız. İlk maçımız Galatasaray vs Tottenham. Öbür ikisi Kulüpender vs Paris. 3 maç yapacağız. 3 hafta. Ondan sonra 4, 5, 6. Şeyleri, turları yapmayacağız. Şunları, alttakileri yapmayacağız arkadaşlar. Onları göstermeyeceğim. Çıkabilirsek çıkarız o zaman. Çıkabilirsek ben size sizden duyururum. Çeyrek finalde filan, son 16'da filan kim çıkacak karşımıza ben size duyururum. Şimdi maç başlasın. Falcao başlattı Lemina. Haydi bakalım. Babel vurdu kaleci. Kaleci kurtardı. Loris. Ne geldi Jong. Jong'dan orta içeriye doğru Lemina. Şimdi Lemina kaleci döndü. Falcao kaleci. Loris. Şimdi Babel. Babel'den orta. Gol mü? Gol mü? Gol be! Gol gol gol! UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gol! Radamel Falcao! UEFA Şampiyonlar Ligi. Golü göstermiyorum tekrarını. Hızlıca yapalım. Arkadaşlar bir duruyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Babel. Nigel de Jong. Vurdu Emre Akbaba kaleci. Yine Lois. Mariano. Nigel de Jong orta geçmedi. Luyindama gol 2-0. Sevgili seyirciler 2-0 Luyindama. Gol gol gol. Gollerle dolu. Harika maç. Radamel Falcao şimdi terse aktardı. Son. Haydi Galatasaray. Enzonzi. Şimdi Falcao. Ah be. Hakkımızla geldik Şampiyonlar Ligi'ne. Hakkımızla da kazanacağız. Ama çok zor ya. Bir sürü toplu takımlar var burada. Jong foul. Nigel de Jong topun sahibi. Jong daha hızlı. Jong Emre. Emre. Emre vurdu kaleci. Loris.
Loris uzaklaştırdı. Şimdi Kane. Kane, Harry Kane. Kane bıraktı Luyindama. Nagatomo. Enzonzi. Şimdi Falcao. Radamel Falcao vurdu. Sanchez. Sanchez topu aldı. Ve ilk yarı bitti. Galatasaray 2 Tottenham 0. İlk yarının sonucu. Şimdi Aurier. Aurier. Luyindama. Haydi cumbom, haydi cumbom, haydi. Luyindama. Topun sahibi Luyindama. Bıraktı. Falcao dışarıya. Lloris uzaklaştırdı. Radamel Falcao. Ryan Babel vurdurtmadılar. Enzonzi. Şimdi Radamel Falcao vurdu, olmadı. Rose. Lloris. Babel olmadı. Arkadaşlar iki maç oynayalım ya diye kısalttım. İki maç oynayacağız. Paris Saint Germain maçını göreceksiniz zaten. Nigel de Jong Kulüpenler maçında öbür elle oynarız. Emre Akbaba direkt. Direkten döndü Falcao, Emre Akbaba. Kaleci boş. Nigel de Jong kaleci. Man defans. Kulüpenler maçında ikinci turdaki o zaman bir maç çekerim. Şimdi orada Emre Akbaba kafa döndü. Falcao. Falcao Lloris. Direkler üst üste geldi. Şimdi Radamel 3-0. Radamel Falcao. Tottenham karşısında 3-0 önde Galatasaray. 3-0. Gol 3-0 sevgili seyirler. Emre Akbaba. Ali. Ali şimdi son. Lemina orada topu sahibi olamadı. Top çıktı. Out Galatasaray'ın. Muslera uzaklaştırdı. Şimdi Emre Akbaba. Ne geldi John kaleci. İlk bitti. Maç bitmedi daha. Mariano ve bitti. Galatasaray 3, Tottenham 0. 3 puan aldık be. İnşallah onlara beraber kalmıştır. Biz birinci oluruz.
Ve evet, Kulüpender Paris'i yenmiş 1-0. Şimdi Paris Saint-Germain Galatasaray maçı. Bu son maç arkadaşlar. Paris Saint-Germain Galatasaray. Paris Saint-Germain zor. Cavani başlattı. Herrera. Enzonzi topu sahibi. Bravo Enzonzi. Şimdi Falcao'ya geçmedi. Falcao. Navas. Şimdi pas. Falcao kaleci. Navas. Hadi be. Alın. Bravo Lemina lan. Vur. Lemina vurdu. Şimdi defanstan çarptı. Nigel de Jong kaleci. Kaleci geçit vermiyor. Mariano faul. Mariano şimdi. Mariano topun sahibi. Nigel de Jong. Jong ileriye doğru pas atmak istedi, olmadı. Falcao alsaydı çok iyiydi. Alves. Lucas. Lucas Nagatomo'ya çarptı. Cavani Nagatomo faul. Şimdi geliyor. Tehlikeli bir orta olabilir. Orta tehlikeli. Cavani direkt ve Luyindama bravo. Gol yiyorduk. Şimdi Falcao. Babel. Falcao vur. Hadi be Navas. Keylor Navas. Kurviza. Kurvaza. Şimdi Jesse. Jesse'den orta Neymar. Neymar geçti Luyindama'yı. Neymar ortaladı ve korner. Maicon. Vallahi gol yiyeceğiz ya, çok zor. Siz de indirin vallahi Paris Saint-Germain'in zorluğunu görün. Of, bravo lan Maicon. Emre terse oynadı. Nigel de Jong. Nigel de Jong. Emre kaleci arkadaşlar, durduruyorum yine. Başlattım arkadaşlar, beni ablam falan çağırıyor. Şimdi ilk yarı bitti. Haydi. Yeneceğiz, ezeceğiz, ezeceğiz, ezeceğiz. Haydi mam. Lemina. Babel. Geçmedi. Chelsea. Babel. Falcao. Diallo. Lucas.
Mariano. Falcao. Emre Akbaba. Emre vurdu. Hadi be. Lan bir alamıyorsunuz topu. Hadi Falcao al be. Başlattım arkadaşlar. Şimdi geldi Emre. Hadi bakalım. Bravo Babel. Babel uzaklaştırdı Radamel Falcao. Falcao gol be! Paris Saint-Germain karşısında gol. Çok güzel gol. Radamel Falcao. Mükemmel gol. Radamel Falcao. Efsane gol sevgili seyirciler. Radamel Falcao'dan. Herrera. Neymar. Geçit vermeyin lan. Bravo. Enzonzi. Falcao. Terste. Navas. Uzaklaştırdı Navas. Luyindama. Şimdi çekti. Falcao vurdu Navas. Haydi oğlum. Navas. Mariano. Mariano. Şunu çekeyim ya. Kapı gücü lan. Babel. Babel ortaladı. Emre Akbaba vurdu. Gol. 2-0. 2-0 gol. Radamel Falcao maçın yıldızı olacak neredeyse. Çok iyi 2 gol. Falcao. 2-0 Şampiyonlar Ligi'nde. Gol gol. 88. dakikada gol. Neymar Cavani başlattı. Artık ağlayın Paris ve maç bitti. Maç bitti Şampiyonlar Ligi. Arkadaşlar böyle bir Şampiyonlar Ligi videolarının, MSL videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kulüpender maçını öbür videoda daha çekeceğim. Tek bir maçlık. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bekle şuraya bakalım. Oh, 6 puanla öndeyiz. Şu Kulüpender maçını 6. hafta yapacağız ve görüşürüz.